Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber Terra Classic ve Terra Luna ile ilgili konuşmalar yapacağım. Bilindiği üzere bu projelerin kurucusu şu an Güney Kore tarafından aranma altına alındı. Yani tutuklama kararı verildi. Belli başlı suçlamalar karşısında arkadaşlar. Bu konuyla ilgili konuşacağız. Luna ve Lunc ile ilgili teknik görüşlerimi söyleyeceğim. Temel görüşlerimi sizlere aktarma gayreti içerisinde olacağım. Şu an ciddi bir düşüş yaşıyorlar bildiğiniz gibi. Bu düşüş nereye kadar sürebilir? Temel bazlı olarak bu haberler nereye götürebilir Luna'yı, Lunce'yi aynı şekilde? Ve bu saatten sonra ne olacak? Bunlarla ilgili konuşmalar yapacağız. Halihazır burada sizleri bulmuşken şunu da söyleyeyim. Bugün içerisinde iki video çekmeyi düşünüyorum. Birincisi buydu arkadaşlar. İkincisi de özellikle Ethereum Merge ile beraber genel piyasamızın gidişatı ile ilgili olacak. O videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Video içeriğine geçmeden önce hemen hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Henüz beni takip etmiyorsanız takip alıp bildirimleri açarak günlük videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Henüz beni Twitter'dan da takip etmiyorsanız Ahmet Zd ismini aratarak veya açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi hızlı bir şekilde geçelim videomuzun içeriğine. Evet, Terra kurucusu Do Kwon bildiğiniz gibi Güney Kore tarafından bir tutuklama kararıyla aranmaya başlandı arkadaşlar. Bu tutuklama kararının sebebi hepinizin bileceği üzere Terraform Labs bağlantılı sıkıntılardan dolayı. Yani bu Terra çatısı altında Luna'nın bildiğiniz gibi yaşadığı bir çöküş vardı. Bu Luna'nın yanında da UST isimli sabit veya stable coinleri vardı. Bu UST'nin insanları dolandırır derecesinde düşüş yaşayarak birden ortadan kaybolmasıyla beraber sıkıntıların ortaya çıkması İşte burada Güney Kore'yi harekete geçirmiş gözüküyor arkadaşlar. Daha önceden tabii ki belli başlı isimlere yurt dışı yasağı vesaire konulmuştu Temmuz ayı içerisinde. Şu anda Terra kurucusu ve 5 kişi için tutuklama kararının çıkarıldığını görüyoruz Güney Kore Seul Mahkemesi tarafından. Tabii ki şu an Terra kurucusunun arkadaşlar Singapur'da olduğu biliniyor. En son tabii ki herhangi bir haber uçmadıysa o tarafa doğru muhtemelen orada. Burada kendisine yönelik, daha doğrusu Singapur'dan geri iade talebinin oluşturulacağı söyleniyor. İşte bu saatten sonra bizim Terra Luna veya Terra Classic veya şöyle söyleyelim Luna veya Lunc ile ilgili konuşmalarımızın başlaması gerekir. Neden? Eğer bu adam tutuklanırsa, bu adam ve bu yanındaki 5 kişi tutuklanırsa bu projelere ne olur? Terra Classic'e ve Terra Luna'ya ne olur diye baktığınız zaman olacak şey Bir proje başsız kalırsa ne olur arkadaşlar? Tabii ki düşmeye mahkum olur. Halihazırda zaten Terra Luna'ya karşı veya Lunce'ye karşı bir güvensizlik durumu söz konusu idi. Bu güvensizlikten dolayı da kırılgan bir yapıya sahipti. Her ne kadar ciddi yükselişler görsek de bu ciddi yükselişlerin sebepleri vardı tabii ki. Sebepleri neler idi? İşte belli başlı mekanizmalar oluşturuldu. Yakım mekanizmaları dendi, vergi mekanizmaları dendi. Bununla beraber belli bir topluluğu vardı zaten Terra'nın. Bu Terra'nın belli topluluğuyla beraber iyi ve ciddi bir yükseliş sergilendi. Hatta bunun yanında Binance CEO'su ve Binance ciddi bir arkadaşlar yatırımda bulundu. Daha doğrusu destekte bulundu kendisine projenin. Ve bu şekilde proje bir tap yaparak yukarıya doğru ivmelene ivmelene çıktı. Buraya kadar her şey güzeldi. Nereye kadar? İşte burada Güney Kore'nin açmış olduğu mahkeme sonucuna kadar. Tabii bu bana kalırsa beklenilen bir şeydi arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok yüksek miktarlarda mağduriyetler yaşandı. Tabii ki işi teknik olarak açıklamaya çalışsalar bile bunun bir karşılığının olması gerekir arkadaşlar, değil mi? Yani siz bir şeyler yapıyorsunuz ama elinizi yüzünüze bulaştırıyorsunuz. Eline yüzüne bulaştı ama yapacak bir şeyim yok dediğin zaman karşıdaki insanlar acaba böyle mi düşünüyor? Böyle düşünmedikleri için Güney Kore'de demek ki karşılığını vermiş. Dediğim gibi Güney Kore eğer Singapur'dan kendisini alırsa Do Kwon'u arkadaşlar, yani Terra kurucusunu, kuvvetle muhtemel bu tutuklama gerçekleşecektir. Tutuklama gerçekleştikten sonra yargılamayla beraber arkadaşlar sıkıntı daha da artacaktır. Çünkü çalışmaların başında bu adam var, doğru mu? Bu adam çalışmaların başından kaybolduğu zaman da proje daha da sıkıntıya girecektir. Şimdi ilginç bir haber daha göstereceğim. Daha doğrusu veri göstereceğim. Terra Classic ile ilgili. Özellikle arkadaşlar bu Terra Classic'in arkasındaki yapı dedik ya, yapıdan daha çok ne diyelim arkadaşlar? Kitle. Santiment tarafından bu kitle dikkat çekilmiş. Yani bu kitleye dikkat çekilmiş. Kitleyi baz almış Santiment ve demiş ki bu Dogecoin'deki yükselişe benzeyen bir yapı içerisinde demiş Luna C'ye veya Lunce'ye arkadaşlar. Yani yükselirken belli başlı verileri teknik olarak analiz ediyor bu varlığı ve Dogecoin ile mukayese ediyor ve mukayese sonucunda da diyor ki evet, bu Terra topluluğuyla beraber, yani arkasında bir meme projesi gibi, yani Dogecoin böyleydi ya, bu meme projesi gibi bir yükseliş sergilemiş. Yani bir şişirme, balon şeklinde olabilir. Yani bu proje bazlı bir yükseliş değil de kardeşim, arkasındaki toplulukla beraber, yani bir topluluk projesiymiş gibi bir hava katılarak Terra Classic'in yükseltildiği söylenmiş Santiment tarafından arkadaşlar. Bence bu verinin de not alınması gerekiyor. Neden? Çünkü bir şişirme projeyle Ethereum gibi veya bir Solana gibi veya bir Near projesi gibi projelerle bunu karşılaştırırsanız, yani ekosistem projeleri, çünkü Luna'da bir blockchain netice olarak ve bir ekosistem olma yolunda ilerleyen bir projeydi netice olarak. Ama şimdi ekosistem bazlı olarak büyümek farklı.
Arkasındaki toplulukla büyümek farklı değil mi arkadaşlar? Aslında bu analizde bunları söylüyor. İşte bu şekilde büyüdüğünü, bu şekilde kademe kademe belli yerlere geldiğini dile getirmiş vaziyetteler. Böyle olduktan sonra da Dogecoin'in gelmiş olduğu durum ortada. Bir kişinin ağzına bakarak ne oluyor? Yukarı aşağı hareketlenmeler, ivmeler gerçekleştiriyor. Terra Classic'inde bir kişiye bağlı, yani kurucusu veya CEO'su diyebiliriz. Bu adam da tutuklandıktan sonra neler olabilir arkadaşlar? Bunun kararını da hep beraber vermiş olalım. Yani tekrardan hatırlatalım. Bu adam eğer tutuklanırsa, yani iade edilirse Güney Kore'ye arkadaşlar, kuvvetle muhtemel bu Terra Classic düşmeye devam edecektir. Kaldı ki tutuklanma kararı zaten verilmiş de o bulunana kadar ortada bir flu, bir toz duman ortamı da bulunacağı için Terra Classic adına yine aynı şekilde kötü bir senaryo devam edecek. Bu kötü senaryo içerisinde de düşüş trendi kuvvetle muhtemel devam edecektir. Bu 2-2-4. Tabii ki kendisi belli başlı açıklamalar yapmış bundan birkaç hafta öncesinde. Hani Güney Kore polisi benimle ilgili herhangi bir soruşturma içerisinde değil gibisinden. Fakat böyle bir şey olmadığını da burada görmüş oluyoruz arkadaşlar. Yani adam biraz yalana dolana bulaşmış bir adam gibi görünüyor benim açımdan. Tabii ki burada projeyi kötülemek istemiyorum. Yani yatırım yapan çok arkadaşımız var. Kimsenin kalbini kırmak istemem. Yani kalbini kırmaktan kastımız tabii ki yatırımları kötülemek istemem. Ama bazı yorumları da yapabilmemiz için çok derinlere inmemiz gerekmiyor aslında. Yani adam bakınız en kötü dediğim gibi birkaç hafta önce yapmış olduğu yorumda benle ilgili bir şey yok diyor. Birkaç hafta sonra adamla ilgili tutuklama kararı çıkıyor. Doğru mu? İşte bu şekilde değerlendirirsek bazı şeyler aslında gün yüzüne çıkıyor. Şimdi isterseniz geçelim arkadaşlar teknik grafiklere. Öncelikle LUNC grafiğiyle başlamak istiyorum. Zaten halihazırda çok yüksek bir şişme vardı. Bunu RSI'dan da anlayabiliyorduk. 85-86'lara kadar gelen bir RSI görmüş idik arkadaşlar. Şu an daha önceden de belirtmiş olduğum destekten sekiş hareketi görüyoruz. Yani buradan bir sekmiş 25-51 seviyeleri sıfırları saymadan söylüyorum artık LUNC grafiğinde. Bu saatten sonra bu belirtmiş olduğum 25 seviyelerinde tutunursa ne ala teknik olarak. Tutunamaz ise kuvvetle muhtemel buradan sonra hedefleyeceği seviye 22 seviyeleri olacak. 22 seviyesinden sonra ise aşağıda bulunan 16.64 seviyelerine kadar bir geri çekilme ile karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü günlükte buraların altı boş gözüküyor arkadaşlar. RSI'nin de kafasını aşağı çevirdiğini görebiliyoruz. Bollinger'a göre de bakınız Bollinger'da aslında işin sıkıntılı tarafı daha da net bir şekilde belli oluyor arkadaşlar. Ciddi bir genişlemeyle beraber Bollinger bandında şu an orta bandın kırılımına doğru gidiyoruz. Yani Son 3 gündür bakınız, şuradaki 3 güne bakın. Bollinger orta bandı, yani 20 günlük hareketli ortalama diyebiliriz. Burada tutmaya çalışıyorlar tekniği. Fakat bugün altına bir iğne attı, bir likidite hareketi oluşturdu. Bugün buradaki bu 28 seviyelerinin altında kalır ise, yani Bollinger orta bandının altında kalır ise teknik olarak da zaten düşüş trendi ivmelenerek aşağı doğru devam edecektir söylemlerini yapabiliriz. Lunc grafiği için bunlar gün gibi ortada. Teknik zaten bizlere bunları aktarıyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de geçelim Luna'nın grafiğine bakalım. Luna tabii ki Lunce'ye göre biraz daha farklı ilerlemişti. Çünkü enteresan yerlerden geldi buralara. Yani bu grafik burada ama bu grafiğin devamları da var. Bildiğiniz gibi şöyle gösterelim. Her neyse. Şimdi teknik olarak iyi bir iğne aşağı doğru attı arkadaşlar. Şu an destek seviyesi olan, bakın şurada ortalama 2.70 seviyelerinde tutunma gayreti içerisinde bulunuyor. Teknik destekleri her halükarda belirtelim arkadaşlar. Bu seviye altında 2.77 diyelim. 2.77'nin altına sarkarsa kuvvetle muhtemel ilk uğrayacağı seviyeler bakınız burada bulunan arkadaşlar 2.30 seviyeleri olacaktır. Zaten buraya iğnenin ucunu da atmış. Daha sonra baktığımızda burada da tutunamazsa muhtemelen 2 dolar seviyelerine doğru bir iğne hareketi daha görebiliriz kendisi için. Luna grafiğinde de teknik destek bölgelerimiz bunlar arkadaşlar. Hemen sizlere Bollinger'ı da aktarayım. Bakınız. Bollinger orta bandı. Doğru mu? Orta bandının bulunduğu seviyeler ortalama 2.70 seviyeleri. Yani bu seviyelerde tutundu, tutundu, tutunamadı. Aşağı doğru Bollinger'da gidiyorum ben diyor. RSI'de kafasını aşağı indirmiş. Her an her şey olabilir diyor. Kırılgan bir yapıda olduğunu unutmayın arkadaşlar. Zaten birkaç gündür bu sinyalleri veriyor imiş. Bakın aşağı doğru trendi başlatmış. Grafikten de aslında neyin ne olduğu az çok anlaşılıyor arkadaşlar. Bakın ne yapmaya çalıştıkları. İki mum yukarı, ondan sonra aşağı. İnsanları içeri alıyor. Burada bir konsolidasyon oluşturuyor. Burada topluyor kendileri. Daha sonra burada bir koyuyorlar yukarıya doğru. Buradan topluyorlar birkaç yatırımcıyı. Birkaç dediğim yani küçük yatırımcıyı. Ondan sonra tepeden aşağı doğru bir indirme operasyonuyla işlemi sonlandırıyorlar. Maalesef teknik olarak da durum bu şekildedir. Peki kıymetli arkadaşlar, Luna ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bence son günlerde, son zamanlarda birazcık daha dikkatli olunuz. Spot'ta zaten tavsiye etmediğim bir proje, düşmüş bir projeyi, devrilmiş bir trene tekrardan binmek bana göre mantıklı değil arkadaşlar. Zaten yara almış bir CEO'su var. Gördüğünüz gibi tutuklanma talebi oluşturulmuş, tutuklanma emri verilmiş CEO'su var. Yani bundan sonra ne olabilir ki düşüncesiyle hareket etmek gerekir. Yükselecekse de yükselsin gitsin, bizi ilgilendirmek demek lazım. Yani aldanmamak lazım. Bunu tekrardan hatırlatmış olalım. Peki dostlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomu izlemeyi unutmayın. Ethereum Merge ile ilgili olacak arkadaşlar. Şimdilik hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.